Abdülkadir Geylani Sırların Sırrı 3. Bölüm 5. Fasıl Tövbe ve Telkin. Yukarıda zikredilen mertebeler ancak ehlinden alınacak nasuh bir tövbe ve telkin ile hasıl olur. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah Resulüne ve müminlere iç huzuru ihsan etmiş ve onlara Allah'a karşı sorumluluk duygusu aşılamıştır. Burada takva kelimesiyle kastedilen La ilahe illallah cümlesidir. Bu cümle Allah'ın dışında her şeyden temizlenmiş, takvalı kalbe sahip bir zattan alınmalıdır. Yoksa sıradan insanların ağızlarından işitilen cümleler böyle olamaz. Her ne kadar söylenen kelimeler aynı olsa da mana değişiktir. Zira kalp ancak tevhid tohumlarını diri bir kalpten aldığı zaman hayat bularak kamil bir tohum olur. Üstelik ortamına ulaşmayan tohum da bitemez. Bundan dolayı tevhid cümlesi Kur'an-ı Kerim'de iki şekilde geçmektedir. Bir, zahiri söze bitişik olarak. Ne zaman onlara la ilahe illallah denilse küstahça böbürlenirlerdi. Ayetinde olduğu gibi ki bu sıradan insanlar hakkındadır. 2. Hakiki ilme bitişik olarak. O halde ey insanoğlu, bil ki Allah'tan başka ilah yoktur ve hala vakit varken kendi günahlarının ve öteki bütün mümin erkek ve kadınların günahlarının bağışlanmasını dile. Ayetinde olduğu gibi. İşte bu telkin ayetin nüzul sebebinin telkin olmasından dolayı seçilmiş kişiler içindir. Büstanüş Şeria adlı eserde şu bilgiler verilmektedir. Nebi'den yolların en yakınını, en üstününü ve en kolayını dileyen ilk kişi Ali bin Ebi Talip'tir. Hazreti Peygamber onun isteğine cevap vermeden bir müddet beklemiştir. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Resulullah'a gelerek bu cümleyi La ilahe illallah ona 3 kere telkin etmiştir. Resulullah aleyhisselam da ona Cebrail'in söylediği gibi söyledikten sonra Hazreti Ali'ye telkin etmiştir. Daha sonra ashabının yanına gelerek onların hepsine bunu telkin edip şöyle buyurmuştur. Küçük cihattan büyük cihada dönmüş bulunuyoruz. Büyük cihattan maksat şu hadiste belirttiği gibi nefse karşı yapılan cihattır. En azılı düşmanın iki böğrün arasında bulunan nefsindir. Allah Teala'nın muhabbeti ancak bedeninde bulunan emmare, levvame ve mülhime nefisleri alt ederek çok yemeyi, içmeyi, uyumayı, boş konuşmayı sevme gibi yırtıcı hayvanlara has özelliklerden, ayrıca kibir, kendini beğenme, çekememe, kin gütme ve benzeri gibi bedeni ve kalbi afetlerden olan diğer şeytani vasıflardan temizlendikten sonra elde edilebilir.
Bunlardan temizlendiğin vakit asıl günahlardan temizlenmiş olursun. Böylece şu ayet-i kerimede belirtilen, temizlenen ve tövbe eden kişilerden sayılırsın. Doğrusu Allah pişmanlıkla kendisine yönelenleri ve özlerini temiz tutanları sever. Mücerret zahiri günaha tövbe eden bu ayetin hükmüne giremez. Zira o her ne kadar tevbe eden ismini alsa da tevvap adını alamaz. Çünkü Arapçada tevvat kelimesi çok çok tevbe eden mübalağa lafzıdır. Onunla havasın tövbesi kastedilmektedir. Mücerret zahiri günahlara tövbe edenin hali, ekinin içindeki zararlı otları dallarından kesen ama onları kökünden sökmeye çalışmayan kişinin durumu gibidir. Bilindiği gibi sadece dalı kesilen yabani otlar hiç şüphe yok ki ikinci defa yeniden, hatta ilkinden daha gür olarak bitecektir. Günahlardan ve kötü huylardan çok çok tövbe edenler ise yabani otları kökünden koparan kişi gibidir. Şüphesiz bundan sonra onların kökü kazınmış olur. Ancak nadiren bitebilirler. O halde telkin, telkin edilen kişinin kalbinden Allah Teala'dan başkasını çıkarma aletidir. Zira acı bitkiyi kesmeyen onun yerine tatlı bitkiye ulaşamaz. Bunu iyi düşün ve kavra. Nitekim bu konuda iki ayet meali şöyledir. Odur kullarının tövbelerini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptığınız her şeyi bilen. Ancak pişman olup doğru yola dönen, iman ederek dürüst ve erdemli davranışlarda bulunanlar bunun dışındadır. Zira Allah'ın önceki kötü hallerini iyi hallere dönüştürdüğü kimseler işte böyleleridir. Buna göre tövbe, sıradan insan ve seçilmiş kişi tövbesi olmak üzere iki kişidir. İki çeşittir. Sıradan insanın tövbesi, zikir ve büyük bir çaba gayret sarf etmek suretiyle günahtan sevaba, kötülenenden övülene, cehennemden cennete, bedenin rahatından nefsin meşakkatine dönmektir. Seçilmişin tövbesi ise sıradan insanın bu tövbesi elde edildikten sonra hasenattan mearife, meariften derecata, derecattan kurbete, kurbet ve nefsani lezzetlerden de ruhani lezzetlere dönmektir. Bu tövbe Allah Teala'nın dışındaki her şeyi terk edip sadece onunla ünsiyet kurmak ve ona yakin gözüyle bakmak demektir. Bu anlatılanlar benliğin kazancındandır. Halbuki benliğin kazancı da bir çeşit günah sayılır. Nitekim benliğin başka bir günahın kendisiyle kıyaslanamayacağı büyük bir günahtır denmiştir. Bazı mutasavvıflar da şöyle demişlerdir. Ebrarın hasenatı, mukarrabinin seyyiatı, mukarrabinin seyyiatı da ebrarın hasenatıdır. İşte bundan dolayı Resulullah Aleyhisselam her gün 100 kere istiğfar ederdi. Nitekim Allah Teala günahların için bağışlanma dile buyurmuştur. Yani benliğinin günahından demektir.
İşte gerçek inabet budur. Zira inabet kendisinin dışındaki her şeyi terk ederek Allah'a dönmek, ahirette kurbet merdivenine binmek ve Allah Teala'nın vechine bakmak demektir. Nitekim Peygamber Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Allah'ın öyle kıymetli kulları vardır ki onların bedenleri dünyada, kalpleri ise arşın altındadır. Zira rüyetullah dünyada gerçekleşmez. Ama Hazreti Ömer'in kalbim Rabbimi gördü dediği gibi Allah Teala'nın sıfatları kalp aynasında görünür. Yani Rabbimin nurunu gördü demektir. Çünkü kalp Allah Teala'nın cemalinin aksi için bir aynadır. Bu müşahede ancak sabikinden makbul, vasıl bir şeyhin telkiniyle gerçekleşebilir. O şeyh vasıl olduktan sonra Allah Teala'nın emri ve peygamberin vasıtasıyla nakısları tekmil için geri döndürülmüştür. Veliler avama değil havasa gönderilir. Nebi ile veli arasındaki farklardan birisi budur. Nebi, avam ve havas herkese bağımsız olarak gönderilirken, mürşit veli sadece havasa, başkasına bağımlı olarak gönderilir. Zira velinin nebiye uymama gibi bir gücü, kuvveti yoktur. Öyle ki müstakil olduğunu iddia ederse küfre düşer. Hazreti Peygamber'in ümmetinin alimlerini Beni İsrail'in peygamberlerine benzetmesinin sebebi şudur. Beni İsrail'in nebileri Mürsel'in yani Musa Aleyhisselam'ın şeriatine tabi oluyorlardı. Onlar alimleri başka bir şeriat getirmeksizin Musa'nın şeriatını tecdid edip onun hükümlerini tekit ediyorlardı. Bu ümmetin veli alimlerinin durumu da işte böyledir. Onlar emir ve nehyin tecdidi, amelin en etkili güçlü biçimde sağlamlaştırılması ve şeriat ehlinin arındırılması için havasa gönderilir. O arındırma marifet yeri olan kalbin tasfiyesidir. Bu veli alimler Suffe ashabı gibi Resulullah Aleyhisselam'ın ilmini anlatırlar. Suffe ashabı daha Resulullah'ın yükselmesinden önce miracın esrarı hakkında konuşuyorlardı. Veli, nübüvvetin cüzü olan vilayet-i Muhammediye'yi tamamlayıcıdır. Bu cüzün batını onun yanında emanettir. Veli ile zahiri ilmi tahsil edip onu öğretmekle görevli olan kişi kastedilmez. Zira her ne kadar o da nebevi bilginin mirasçılarından ise de onun mirasçılığı zevil erhamın mirasçılığı türündendir. Halbuki kamil mirasçı oğul makamında olan kişidir. Çünkü oğul en yakın asabedir. Çocuk zahir ve batın olarak babanın sırrıdır. Bundan dolayı Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İlmin gizli bir kısmı vardır. Onu ancak Allah Teala'yı tanıyanlar bilebilir. Onlar bu ilimden bir şeyler anlattıkları zaman onu sadece dünya hayatına aldanmış gafiller inkar eder.
İşte bu Miraç gecesinde Resulullah Aleyhisselam'ın kalbine bırakılan batınların en batını 30.000 bilginin içinde yer alan sırdır. Hazreti Peygamber bu bilgileri çok yakın ashabı ile suffe ashabının dışında avamdan hiç kimseye ifşa etmemiştir. Allah onların hepsinden razı olsun. Bereketleriyle bizleri faydalandırsın. İyilik ve ihsanlarından üzerimize yağdırsın. Amin ya Rabbel Alemin. Amin. Bu sırrın bereketi sayesinde temiz şeriat kıyamet gününe kadar devam edecektir. Batın ilmi bu sırra insan için rehberlik eder. Bütün ilimlerin ve marifetlerin hepsi bu sırrın kabuğu sayılır. Zahir alimlerinin bir kısmı bu sırrın mirasçısıdır. Bazıları ashab-ı feraiz, bazıları asabe, bazıları da zevil erham konumundadır. Onlar Allah'ın yoluna güzel öğütle, davet ile, ilmin kabuklarıyla vazifelidirler. Silsileleri kesintisiz bir şekilde Ali bin Ebi Talib'e ulaşan ulu meşayih ise ilimlerin kapısı vasıtasıyla Allah'a hikmetle, davet ile, ilmin özüyle görevlidirler. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Bütün insanlığı hikmetle ve güzel öğütle Rabbinin yoluna çağır. Onlarla en güzel, en inandırıcı yöntemlerle tartış. Zahir ve batın alimlerinin söyledikleri asıl da aynı ama fürude farklıdır. Ayet-i kerimedeki üç mana Resulullah Aleyhisselam'ın zatında toplanmıştır. Bunların tamamı ondan sonra hiç kimseye verilmemiştir. Dolayısıyla o üç kısma ayrılmıştır. 1. Hal ilmi olan özü. Bu kısım yüce kişilere verilmiştir. Zaten onların himmeti de buna uygundur. Resulullah Aleyhisselam, yüce kişilerin himmeti dağları yerinden oynatır buyurmuştur. Bu cümledeki dağlar ile kalp katılığı kastedilmektedir. Her kime hikmet verilmişse doğrusu ona en büyük servet verilmiş demektir ayetinde ifade edildiği gibi bu kişilerin duaları ve yalvarmaları sayesinde kalp katılığı kaybolur. 2. Bu özün kabuğu. Güzel öğüt ve marufu emretme, münkerden nehyetme işi olan bu kısım zahir alimlerine verilmiştir. Resulullah Aleyhisselam, alim ilim ve edeple, cahil ise dövme ve kızma ile öğüt verir buyurmuştur. 3. Kabuğun kabuğu. Emirlere verilen bu kısım zahiri adalet ve onlarla en güzel yöntemlerle tartış hitabıyla işaret edilen siyaset yani idaredir.